Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Adnan güzel oyuncu Alina Boz'dan müthişem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.